Kadınlar ölüyor, hükümet nerede?
İzmir Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu üyesi bir grup, Konak Saat Kulesi önünde toplanıp Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'den kadın cinayetlerini durdurmasını istedi. Açıklama sırasında her eyleme gelen 6 sokak köpeğinin ilginç oyunları da herkes tarafından ilgiyle izlendi.
Cinayet!
Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu adına konuşan Sanem Deniz Kural, kadın cinayetlerine Türkiye'nin dikkatini çekmek için toplandıklarını söyledi. Konak Meydanı'nda yapılan tüm eylemlerde başrolde bulunan 6 sokak köpeği de bu eylemde yine görevlerinin başındaydı. Köpekler açıklama boyunca katılanların üzerine atlayıp kendini sevdirdi, yanlarında oturdu. Bu ilginç görüntüler herkes tarafından ilgiyle izlendi.
Demiyor, başka şeylere koşturuyor. Bir kere demedi ki bu kadınlar ölmesin. Bu kadınları öldürenlere ağır ceza, muhabbet verse, caydıracak ceza verse. Böyle olmaz. Kaç tane kadın ölüyor günde, kaç tane? 20 tane kadın ölüyor günde.
Bizleri izleyen, dinleyen herkes kadın cinayetlerini durdurmak için, kadın kardeşlerimiz artık öldürülmesin demek için Fatma Şahin'e seslenmeye geldik buraya. Kadın cinayet!